Kuantum teknolojilerde bu tüpler daha hani bekleme aşamasında olduğu için yatırım maliyeti. Çünkü o mesela biz bu treni 15-20 yıl
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar'ın katılımıyla Hidroelektrikte Yenilikçi Projeler Günü programı Ankara'da gerçekleştirildi. Türkiye Elektrik Sanayi Birliği tarafından TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Üniversitesi işbirliğiyle düzenlenen program, TOBB ETÜ Su Türbini Tasarım ve Test Merkezi'nde yapıldı. Etkinliğe TOBB ETÜ Rektörü Profesör Doktor Yusuf Sarınay, EÜH Genel Müdürü Zafer Benli, TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar ile ilgili kurum ve kuruluşlardan yetkililer katıldı. Programda enerji sektörünün Ar-Ge kapasitesinin artırılması ve hidroelektrik alanında yenilikçi çözümler geliştirilmesi hedeflendi.
Tüm santrallerin tamamında nükleer üretiyoruz. Bu 1400 eksenli bir tezgah aldığımızda Türkiye'de 3 tane vardı. Uluslararası sanayide. Birisi burada 5 eksen tezgah. Blok halinde ve bloğu alıp tamamen görünemez. Santralimizde lazer taramayla eski tür uçan kaynakları tarayıp suyun içindeki dalgalanmaları da çözülecek şekilde çözüp tersine mühendislik yapıp yine yenisini tasarlamak.
Nükleer enerjide dışa bağımlılığının azaltılması hedeflendiğini belirten Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar şöyle konuştu.
Türkiye madenlerini ekonomisine katması lazım. Sanayimizin en önemli girdilerinden bir tanesi. Ve tabii yine biraz önce ifade ettiğim gibi maliyet açısından, emisyon açısından ve sürdürülebilirlik açısından en önemli yakıtlardan biri olan nükleer enerjiden Türkiye'nin istifade etmesi lazım. Akkuyu'daki santralimiz bunun için var. İnşallah önümüzdeki dönemde Sinop Trakya ile 12 tane reaktöre sahip bir Türkiye, 5000 megawattı bulan küçük modüler reaktörle. Yine bu önemli bir çalışma konusu olması gerekiyor. Türkiye bu konuda hakikaten şu anda yani nükleerin yeni bir dönemine giriyoruz dünyada. Rönesans, yeni nükleer rönesansına gidiyoruz. Dolayısıyla burada bu küçük modüler reaktörleri bizim ıskalamamamız lazım. Bununla beraber Türkiye 2050 yılına geldiğinde 20 bin megawattlık bir nükleer güce sahip olacak ve yaklaşık elektrik ihtiyacının %14-15'ini nükleerden karşılar hale gelecek. Dolayısıyla bu konuda da kararlılıkla yürüyoruz. Enerjisini verimli kullanan, yenilenebilir kaynakların devreye almış bir Türkiye, nükleeri yapmış, petrol ve doğalgazda dışa bağımlılığını en aşağı düşürmüş, inşallah bağımsız hale gelmiş bir Türkiye hedefliyoruz. Yani bizim bu üç tane temel soruna temelde böyle kısa özet olarak bu çözüm alanlarımız da bunlar. Bunları geliştirmemiz lazım.
Türkiye'nin yeni enerji altyapı sistemlerine ihtiyacı olduğunu vurgulayan Bakan Alparslan Bayraktar şunları söyledi.
Bizim ekonomimizin ve enerji sistemimizin backbone'u, omurgası değerli arkadaşlar elektrik iletim, elektrik ve doğalgaz ama ağırlıklı elektrik iletim ve dağıtım şebekemiz.
Şimdi biz 120 bin megawattlık bir kurulu güce gideceğiz rüzgarda ve güneşte. Bu kadar kurulu gücü sizin taşımanız lazım. Yani bizim elektrikteki otobanlarımıza, elektrikteki yol ağımızı büyütmemiz lazım. Türkiye dünyadaki 6. büyük elektrik şebekesine sahip bir ülke. Yaklaşık 75 bin kilometre bizim yüksek gerilim hatlarımız var. Yani otobanlarımız var. 1,5 milyon kilometrenin üzerinde 1,7 milyon kilometre dağıtım hatlarımız var. Şimdi buraların güçlenmesi ve yeni döneme hazır olması lazım. Yeni otobanlara ihtiyaç var. Onun için önemli bir program açıkladık. 30 milyar dolarlık önümüzdeki 10 yılda iletim şebekesini bir anlamda upgrade edeceğimiz, 15 bin kilometre HVDC line, 15 bin kilometre AC line'ları yapacağımız, transformatörleri kuracağımız, trafo merkezlerini devasa bir altyapı yatırımı. Yani Türkiye'nin hemen her yeri elektriği doğudan batıya, kuzeyden güneye taşıyacak böyle her yerin şantiye halinde olduğu bir önümüzdeki 10 yılı hedefliyoruz. Bu olmazsa olmaz bir konu.
Mevcut hidroelektrik santrallerinin rehabilite edilmesi gerektiğini vurgulayan Bakan Bayraktar sözlerini şöyle sürdürdü.
Hidroelektrik dediğim gibi o ilk önemli dönemi, yani 12 binden 32 bin megawata giderek Türkiye şu anda potansiyelini büyük oranda ortaya koydu. Ülkemizde daha potansiyel yok mu hidroelektrikte? Elbette ki var. Ama şimdi artık mevcut santrallerin rehabilite edilmeleri dönemi. Yani buraya hala iş var hocam, merak etme. Ama onun ötesinde burayı artık bizim değerli başkanım bir bölgesel merkeze dönüştürmemiz lazım. Bugün hidroelektrikte bize gelen talepler, Orta Asya'dan geliyor mu talep? Geliyor. Özellikle Afrika'dan geliyor. Yani hem yatırım anlamında, dolayısıyla orada bir ciddi bir potansiyel var. Onun için burayı bir bölgesel merkeze de dönüştürmeyi beraberinde düşünmemiz lazım. Ama Türkiye özelinde ilave potansiyele, özellikle bu sizin de üzerinde çalıştığınız, yani içme suyu kanalları, oralarda oluşabilecek mikro HES'ler. Ama başka bir şey daha söyleyeyim. Şu anda üzerinde çalıştığımız yeni konu, Türkiye'nin mutlaka artık pompaj depolamalı, yani suyu alt düşüden alıp yukarı ve elektriğin fiyatlarının daha yüksek olduğu zamanlarda elektriğe tekrar dönüştürdüğümüz pompaj depolamalı santrallere doğru hızlı bir gidiş var. Önümüzdeki süreçte Türkiye'nin mutlaka birkaç bin megawatt, birkaç gigawattlık bir pompaj depolamalı santrale ihtiyacı var. Yani hocam merak etme, bu şeye ihtiyaç var. İnşallah buraya biz yani hem devlet olarak ama özel sektörle beraber önemli işler vereceğiz. Burada çalışan öğrencilerimiz, hocalarımız inşallah bu sanayi üniversite işbirliğinin gerçek bir uygulamasını burada ortaya koyacaklar. Ben tabii özellikle bu bahsettiğiniz, işte birazdan göreceğiz herhalde, bu kuantum computer işi çok önemli memleketimiz için. Birçok gittiğimiz ülkede aynen başkanım sizin dediğiniz gibi böyle devlet başkanları övünerek işte dünyada buna sahip 12. ülkemiz olduk, 13. ülkemiz olduk diyorlar. Tabii buradan çipe, Ve Türkiye'nin bu anlamda bu büyük atılımı, büyük ve güçlü Türkiye'ye ancak bunlarla gidebiliriz. İnovasyon, üniversitelerimiz bu anlamda çok önemli. Ben bu anlamda TOBB ETÜ'nün yerine getirdiği bu önemli vazifede tebrik ediyorum. Yani kuruluşundan bugüne örnek, kendi nevi şahsına münhasır derler ya, öyle bir üniversite. Tüm öğrencileri, başta mütevelli heyeti başkanımızı, siz değerli hocalarımızı bu anlamda tebrik ediyorum. Bu merkezin de tekrar ülkemize, milletimize, üniversitemize, öğrencilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.